Efendim hayatın şifrelerinden güzel bir gün diliyoruz, iyi haftalar diliyoruz Doktor Ömer Çelakıl'la birlikte. Bugün yine çok değerli iki konuğumuz olacak. Ee, sanatçı konuğumuz Harun Kolçak bize eşlik edecek. Kendisini zaten çok yakından tanıyor ve seviyorsunuz.
Güneş mavi doğdu. Yalnız Mısırlılar şahitti. Bu görüntüler bir filmden alınmadı. Bu görüntülerde montaj hilesi yok. Mavi doğan güneş kıyamet alameti mi? Güneş neden mavi renkte doğdu? Az sonra Ömer Çelakıl'la Hayatın Şifrelerinde.
Anneniz Allah rahmet eylesin, kaybettiniz. E, benzer bir deneyim yaşadığınızı paylaşmıştınız benimle.
Evet.
İzleyicilerimize de paylaşmak ister misiniz?
Şimdi e, biz de annemle e, seviştiğimiz kadar sürtüşürdük de. <laughs> Tek çocuğum ben. Bir kız e, kardeşim oldu ama o doğum sırasında vefat etti. E, annemle en son konuşmamızda ben e, arkadaşımla yemek yiyordum. E, sanırım e, bu dünyayı terk etme vakti gelenler özden bazı şeyleri hissetmeye başlıyorlar gibi geliyor bana. Çünkü ailemde benim e, ölümler var. Hepsinde bir şeyler yaşandı. Annem bana e, telefonda şöyle bir şey söyledi. Son cümlesiydi zaten. Harun dedi, e, yeni yapacağın albüme türkü koy dedi. Ondan sonra ben de dedim ki ya anne, bu işi bilen üstadlar var. Neşet Ertaşlar var, Arif Sağlar var. <laughs> Yani şimdi ben e, böyle bir şeyi ne yapayım? Bu sana benim vasiyetim oğlum dedi. Ki annem hiç böyle konuşan bir kadın değildi. Annem çok ayakları yere basan, e, yani dindar tarafı da çok ağır basan ama beri tarafta da dünyevi yaşantıda da çok mantıklı. Tam bir Başak Burcu, tam bir Merkür tipiydi yani. Hiçbir zaman da böyle sana işte vasiyetim olsun, hakkımı helal etmem, bu tip konuşmalar hiç olmayan bir kadındı. Ve bana en son cümlesi bu senin, benim sana vasiyetim dedi. Aman dedim ben, kapattık ve ertesi gün sabah saat on civarı annem bedeninden ayrıldı gitti bu planetten diyelim. <laughs> Ben böyle çok somut bir şey yaşadım.
Oh.
Ee, onun dışında bir şey daha anlatabilirim.
Yine rahmetli annem, rahmetli anneannem ve dedem. E, dedem yatağında yatıyor, artık son anları. Anneannemin adı Hadiye'ydi. Ondan sonra e, üçü de vefat ettiler şu anda. Bana göre doğru ve düzgün ve çok güzel bir alemde olduklarına inanıyorum kesinlikle. Gittiğimiz zaman biz de öğreneceğiz. Ee, anneannem tabii ağlarken e, dedem dönmüş şöyle demiş. E, Hadiye niye ağlıyorsun? Bak demiş, köşeden ışıl ışıl beni almaya gelen melekleri görmüyor musun demiş. Şimdi bu tip şeyler çok somut yaşanan, bunlar bana anlatılan şeyler falan değil.
Harun Bey bunu
Bunu bana
kaç saat önce söyledi bu cümleyi?
yani ve, vefat etmeden tabii tabii hemen önce, çünkü annemle anneannem ağlıyormuş tabii.
Veya kaç gün önce? Hemen önce mi? Daha önce bunu söylememişti değil mi?
Yok yok.
Bir defa söyledi ve o da...
Yani karısı olarak anneanneme dönmüş, Hadiye niye üzülüyorsun ki, baksana demiş, beni ışıl ışıl melekler almaya geliyor demiş, gözünü kapatmış. Ben bunları niye anlatıyorum? Bunlar çünkü e, somut olarak yaşanmış olaylar.
Evet.
Ee, yine bizim e, hocamız, Türkiye'deki bütün e, doğru düzgün müzisyenlerin hocası Şerif Yüzbaşıoğlu vardır. E, eşi Şenay Hanım. Bu bir zamanlar çok popülerdi. Honky Ponky, Tonino filan. Onun, e, Şerif hocamız e, hastanede e, kalp
Bu arada şeyi de söyleyelim. Planeti sormuşlar burada, ona gülüyorum. Ee, Ömer Bey planet nedir? Siz dediniz ya, planetten ayrıldı.
gezegen oluyor efendim, dünya deniyor.
<laughs> Onu da söyleyeyim.
<laughs>
Evet, gezegen, planet, Harun Bey söylediği şey, yani bu dünyadan ayrıldı anlamda söylüyor.
Google var önünüzde, açıp bakabilirsiniz. Ee, şey e, mesela Şerif hocamız da e, hastanede yatıyor. E, aynı şey orada da yaşandı. Bunlar çok somut şeyler. Şenay da e, çok e, bilime inanan, e, böyle hurafelere falan yönelik bir hanım değildir. Ee, özellikle bu örnekleri veriyorum çünkü bizler e, maneviyat kadar bilime de inanan insanlarız. E, ikisini bir daha doğrusu tutan insanlarız, ayrım yapmıyoruz. E, Şenay hüngür hüngür ağlarken e, Şerif Hoca gözlerini açıyor. Diyor ki Şenay boşuna üzülme. Ben şu anda ışık ışık varlıklar görüyorum ve ben çok güzel bir yere gidiyorum. Sen de oraya geleceksin diyor. Mesela böyle de bir şey var. Bunlar çok somut yaşanmış ve hayatını e, kesinlikle hurafeler doğrultusunda e, ya da böyle e, saçma sapan e, inançlar doğrultusunda yaşamayan insanların başı.
İnsanlar.
Mesela benim rahmetli dedem Fransızca hocasıydı. E, ve çok aklı başında biriydi. Yani o yüzden bu örnekleri veriyorum.
Zaten bu örnekler daha inandırıcı.
Anlatabildim mi? Evet.
Çünkü ayağı yere basan insanlardan veya sanatçılardan, e, bu tür şeyleri duyurmaya ihtiyacı olmayan insanlardan bunları dinlemek daha ikna edici.
Evet. Evet.
Ve gerçekten de bunlar yaşanıyormuş diyor izleyicilerimiz.
Yani dediğim gibi dedem bir öğretmendi. Ee, ona bakarsan Şerif Hoca e, Müthiş bir hocaydı.
Evet.
Hepimizin hocasıydı. Bugün Garo Mafyanların, rahmetli Onno Tunçların filan hocasıydı. Ben de en son zamanlar çalışmak nasip oldu bana. Hani bu örnekleri özellikle veriyorum çünkü bunlar ayağı dünyaya basan insanlar. Böyle uçuk kaçık şeylere inanan insanlar değil.
Evet. Değil.
Bu insanlardan bu tip e, olayları e, tabii ki e, duyduğumuz zaman ya da yaşadığımız zaman muhakkak e, farklı bir boyuta geçişin ve daha aydınlık, daha huzur verici bir boyuta geçişin olduğuna ben inanıyorum.
Evet.
Ama doğal olarak insanız, egolarımız var, korkularımız var. E, muhakkak ki hepimizde o ürperti oluyor.
Kesinlikle. Oluyor.
Ama
Prostatla ilgili bu arada e, yaşadığınız olayları anlatacağız. Prostat kanseriyle ilgili ve bu arada ben prostat kanseriyle ilgili veya prostat büyümesiyle ilgili erkeklerin çoğunda bu problem var biliyorsunuz.
hı,
İnanılmaz.
kırk yaşından sonra herkesin yaptırması gereken bir kontrol var, evet.
Ha. Evet. Evet, yani bu antijenler var mesela, onlara baktırmaları gerekiyor. Ve prostatı önlemek için belli bir yaştan sonra ne yapmalıyız? Çok basit birkaç, mesela kırmızı biber. Yani bizim hepimizin evinde olan bir takım, ki mesela Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma var burada, onu söyleyeceğim.
Evet.
Herkesin basit bir takım önlemlerle prostatın önüne geçebileceğini, bu hastalıktan kurtulabileceğini de söyleyeceğim.
Evet.
Ee, onu da konuşuruz. doksan altıncı ayettir bu.
Ömer Çelakıl ilk kez açıklıyor.
Daha önce hiç açıklanmamış bir mucizeden bahsetmek istiyorum.
Kur'an-ı Kerim'de nasıl bir yeni mucizeye dikkat çekecek?
Bunu ilk defa, dünyada ilk defa burada açıklıyorum.
Doktor Ömer Çelakıl, Kur'an-ı Kerim'den nasıl bir bilinmeyen yeni bir mucizeyi açıklayacak?
Evet, ilk defa açıklıyorum bu konuyu ve e, burada göstermek istiyorum.
Gündem yaratacak açıklama ekrana geliyor.
Çok ilginçtir ki bugün bilim adamları atom numaralarını hesaplarken
Kur'an-ı Kerim'de doksan altıncı ayette yer alan şifreyi Doktor Ömer Çelakıl ilk kez açıklıyor.
Fe'nin yani demirin atom numarası az önce de söylemiştim, yirmi altıdır bakın.
Az sonra hayatın şifrelerinde. Güneş mavi doğdu. Yalnız Mısırlılar şahitti. Bu görüntüler bir filmden alınmadı. Bu görüntülerde montaj hilesi yok. Mavi doğan güneş kıyamet alameti mi? Güneş neden mavi renkte doğdu? Az sonra Ömer Çelakıl'la Hayatın Şifrelerinde.
Olumlu düşüncenin insan yaşamı üzerinde etkileri, e, dini kaynaklarla nasıl açıklanıyor eğer varsa, bilim buna ne diyor gibi e, neredeyse her programda değiniyoruz. Çünkü sizin de çok ilginizi çektiğini biliyoruz değerli izleyiciler. E, ve bir başka şey daha biliyorum, sizin de bu konulara ilginiz var.
Evet.
E, olumlu düşüncenin etkilerini hayatınızda gördünüz mü?
Hı?
Eğer gördüyseniz bunu muhafaza etmeyi nasıl başarıyorsunuz?
Yani çok klasik bir örnek vereyim. Çok klişedir ama çok doğrudur. Bardağın hep dolu tarafına bakmaya çalışıyorum.
Ama çok kolay değil her zaman.
E, demin e, evden çıkarken e, Twitter'da e, buraya geleceğimi yazdım. E, bir de bir şey yazdım. Keşkeler yerine iyi kileri kullanıyorum ben. Yani cümlelerim. Çünkü keşkeyle başlayan bir cümlenin e, bize hiçbir faydası yok. Ay keşke ben bunu buraya koysaydım. Yerine buraya koyduğunuz zaman belki çok farklı, size olumsuz gelen e, bir durum e, yaşıyor gibi olabilirsiniz o süreçte. Ama o süreç, o olumsuz, sizi sıkan, ne bileyim bedbaht eden, çeşitli bunalımlara itiyor gibi gözüken süreç aslında sizi o kadar güzel başka bir yere taşıyor ki. Büyük bir dalga düşünün. Dalganın içine katılmış böyle karman çorman gidiyorsunuz, toz dumanı <laughs> şey birbirine karışmış her şey. Ama o dalga sizi böyle çok güzel bir sahile bırakıyor. Güneşin parladığı, kumların pırıl pırıl. E, o zaman keşke yerine iyi ki diyorsunuz. Ben bunu
Peki rahatsızlığınızda da bu tekniği uyguladınız mı?
uyguladım, uyguladım. Şimdi şöyle bir şey, ben çok peş peşe yaşadım tabii. iki bin on on dört Ocak'ta annemi kaybettim. Ondan sonra hemen kısa bir süre sonra rahatsızlık ortaya çıktı ve elimden geldiğince e, medyadan e, saklamaya çalıştım. E, fakat belli bir süre sonra tabii ki açıklamak zorunda kaldım. E, bazı özel nedenler oldu. E, çok sevdiğim, benim gerçekten iki defa da Anadolu turnesi yaptığım köpeciğim vardı, köpüğüm. O da e, vefat etti. Hatta artık onun vefatından sonra dedim ki yani tamam sınandığımı biliyorum.
Üst üste mi geldi Harun Bey bunlar?
Evet, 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 üst üste.
Annenizin vefatı, sizin rahatsızlığınız ve işte köpeğinizin vefatı.
Evet. Evet, evet, evet. E, yalnız şöyle bir şey, ben e, isyankar bir insan değilim. Yani yaşanan her şeyin bir nedeni olduğuna inanan bir insanım. Benim bugüne gel, buraya gelmemin de bir nedeni var. Yani e, her şeyin bir nedeni var. Nedensiz e, hiçbir şey olduğuna inanmıyorum ben. Yani öyle mükemmel bir sistem ki bizim idrak edemediğimiz. E, demin e, hanımefendi de söyledi, kelebek etkisi dedi. Yani gerçekten bu ya da domino etkisi deniyor. Domino taşlarının yıkılması gibi. E, geçenlerde bir film seyrettim, Ripple Effect diye. Bu ripple şey demek, hani bir suya böyle bir taş atarsınız, o dalgalar böyle yayılır.
Evet.
Çok güzel bir film Ripple Effect. Ee, tam Türkçesini bilmiyorum. Orada çok şer gibi görünen olaylar var filmin başında.
Evet.
Filmin sonuna doğru anlıyorsunuz ki aslında bütün onlar o insanların hayatlarını kurtarmışlar, e, birbirlerine nasıl olumlu etkiler yapmışlar.
Hayırlıymış.
Çok faydalı bir film yani. E, ben de e, hiçbir zaman isyan etmedim ama hep şunu düşündüm. Ben bu kadar e, şeyi neden yaşıyorum acaba? Bu beni nereye götürüyor?
Evet.
Ve gerçekten de hayatımda şu anda özgüveni daha yüksek, kendiyle daha barışık, Kendini çok seven, çünkü kendinizi sevmezseniz başkasına o sevgiyi yansıtamazsınız. E, kendini çok seven, kendine e, özgüveni çok daha yükselmiş, hayatındaki bütün safraları atıp bir balon misali yükselmiş.
Kendi özgüveni artırmak için Harun Bey tavsiyeniz var mı?
E,
Yani bizi izleyen özellikle gençlere, yani ben mutsuzum diyenlere veyahut da gerçekten de bazı işleri başaramıyorum, nasıl özgüvenimi sağlamalıyım ve nasıl enerjimi yükseltmeliyim ki daha başarılı olayım diye bir tüyo var mı vereceğiniz, paylaşacağınız?
yani yani şöyle bir şey var tabii ki, bir kere özgüven çok şart. Yani başaramıyorum derseniz başaramazsınız. Hayır, başaracağım demeniz lazım. Bir sürü aksilikler çıkabilir. Bakın ben e, çok şükürler olsun şu anda kendi albümümü yapıyorum yıllar sonra ve kendim yapıyorum. Patron benim yani. Hiç kimseyle de bir şeyim yok. E, o acılı günler beni bugünlere getirdi.
Peki bu albüm yapmadan önce nasıl bir, yani mesela inandırdınız mı kendine? Evet, ben kendinizi, ben bu albümü yapacağım. Hani düşünce tekniklerini konuşuyoruz ya.
Ya şimdi o süreçte e, Ömerciğim, o süreçte e, Emirgan'da oturuyordum o zamanlar ve tepede bir evde tek başıma oturuyordum. E, tabii ki çok zor, zor günler geçirdim. Yalnız şöyle bir gün aklıma şöyle bir şey geldi. Ya sen bu dünyaya geldiğin gibi gideceksin de. Ha bugün ha yarın.
Hı hı.
Hiç belli olmaz. Sen yarın yolda yürürken bir araba sana çarpar.
Evet.
Sen e, gidersin bu e, planetten <laughs> diyeyim.
Evet. Yani gezegenler veya.
<laughs> Ya, neyse, e, bunu bir kere kendime öncelikle dedim bu işle e, barış. Ondan sonra e, çok moral kazandım. Moralimi bozacak ortamlar, kişiler, filmler, o bu ne varsa hayatımdan ayıkladım bir kere. Hep e, beni eğlendirecek filmler seyrettim televizyonda, komedi kanalları seyrettim. Ne kadar saçma da olsa e, komik filmler izledim.
Bir relaksasyon sağladınız. Ve bir de şey, az önceki cümle çok önemliydi cümleniz.
Muhakkak o içsel huzuru.
Dediniz ki bu dünya fani. Her an buradan gidebiliriz.
E tabii.
Yani orada da bir oluruna bırakma psikolojisi mi oluşturdunuz?
Ya tabii o bir teslimiyet e, e, bilinci.
Ne olursa olsun. Ve o anda iş belki o proje daha sonra gerçekleşti. Ben hep söylüyorum yani kişiler bazı şeylere çok saplanırlarsa ve korku, evham gibi duyguları karıştırırlarsa o işin olacağı varsa yani bazen olmayabiliyor, sıkıntıya giriyor.
Evet. Hı. Olmaz. Olmaz.
Ama Harun Bey dedi ki ben e, oluruna bıraktım, ölümlü dünya dedim. Çok da şey yapmadım, önemsemedim, relax oldum.
Yani bu bir vurdum duymazlık değildi, bir polyannacılık da değildi.
Değil.
Ee, ama şöyle bir şey, tabii ki yani noter tasdiği gibi karşınıza o kağıt konduğu zaman tabii ki bir allak bullak oluyorsunuz.
Evet.
Sonuçta insanız, beşeri egolarımız var. Hele biz sanatçıların egoları daha da yüksektir.